Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mozaik pasta yapıyoruz. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Bir, bir kak, bir süt, iki şeker, üç yumurta, dört de kakao.
Süper.
Şimdi ben
Evet. Öykücüm, evet Öykü sabredemediği için onun karışımına önceden başladık.
Tamam.
Evet, şimdi Hilal ayrı bir karışımda devam ediyor.
Kakao mu?
Evet, dök, istediğini dökebilirsin.
Ben, ben de.
Sen de yumurtayı dök Öykü.
Şimdi
İkiniz de.
kakao.
Öykü ablasına karışmadan yapamaz tabii ki. Evet kızlar. Nedir durum?
Birazcık daha karıştıralım.
Olacak mı böyle mozaik pasta?
Olmaz. Bir eksik var sanki.
Aa, ne unuttuk? Ne unuttunuz?
Öykü, sence ne unuttuk?
Bilmiyorum dedi Öykü. Hilal, ne unuttunuz?
Bisküvi tabii ki de.
Hadi getirin bakalım bisküvilerinizi. Allah! <laughs>
Bisküvi, bisküvi getirin. Bisküvi. Al bakalım, bu senin bisküvin, bu da benim.
Bir tane daha getirmelisin Hilal. Bir buçuk paket, bir buçuk paket yapacağız çünkü.
Tamam, getirdim.
Evet. Şimdi bisküvileri kıracağız. Hmm, bisküvileri kırmak için ayrı kap isteyebilir miyiz babası?
Al.
Yukarıda var ya.
Allah.
Yukarıda varsa oradan. Hadi açın siz paketleri, açabilecek misiniz?
Açabilirsem açabilirim ben. Anne, açalım bunu.
Tamam, baban yardımcı olacak açmanız için. Çok keyifli. Kıt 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 bisküvi kıracağız hep beraber şimdi burada. Şu kırmızı çizgileri çekince açılıyor.
Ben açamıyorum. Nasıl çekeceğim? Anne, çok sıkıldım. Baba.
Evet.
Bütün çizgi çekersin.
Evet. Hadi Öykü, şimdi başlayalım. Hilal sen de başlayabilirsin. Buraya kırıp kırıp böyle atacağız.
Küçük küçük küçük. Öykü sen kadar küçük küçük.
Çok küçük olmasına gerek yok Hilal'cim o kadar. Evet. Aynen öyle. En çok Kim bisküvi kıracak? Ben kıracağım. Bak buradan en çok bisküviyi ben kırıyorum. Gördüğünüz gibi.
Ben kırıyorum.
Hayır.
Ben kıracağım.
Hayır.
Öykü kıracakmış.
Bakayım kırıyor gerçekten. Kır bakayım nasıl kırıyorsun? Oo. Hilal.
Ne çok yavaşsın.
Bir de ben kıracağım.
Şimdi sen görürsün. Önce Öykü kıracak. Eyvah. Tamam gel döküldü onu boş ver. Gel buradakileri kır. Gel buradakileri kır. Onu ayıralım.
Hayır, gördüğünüz gibi şu anda binlerce,
Önündekiler ne olacak? Onları da kır.
binlerce bisküvi olmaya başladı bile. Al sana, al sana ve bitti.
Nerede bitti? Daha bir paket daha kırman lazım. Hilal acıkmış. Aşırdığını
Gördüm. <laughs> Çok lezzetli arkadaşlar. Yiyebilirsiniz tabii ki yerken. Yaparken, yaparken yiyebilirsiniz. Yerken yapabilirsiniz. Mozaik pasta evde eğlenerek yapabileceğiniz keyifli bir pasta. Abur cubur alıp yemektense evde bunu yapmak keyifli. Değil mi çocuklar?
Hı hı.
En çok kim seviyor bizim evde?
Ben.
Ben babanı seviyor diye biliyorum ama.
En çok ben seviyorum.
Aa.
Hepsini bir oturuşta yiyebilirim.
Bu yüzden iki tabak yapıyoruz gördüğünüz gibi.
Ama en çok
Karıştırmaya devam ediyoruz.
bakayım çok güzel olmuş. Tamam, şimdi yağımızı eklemenin zamanı.
Evet, mozaik pastayı en çok seven babamız, en çok yapacak olan da o. <laughs> Öykü çıldırdı. Çıldır Öykü, çıldır.
Şimdi şeye başlayabiliriz.
Birazcık sıcak olabilir.
Çok sıcak. Çok sıcak. Eritilmiş bir yağ var burada.
Baba biraz kızım.
Evet. Diğerine de Öykü dikkatli
Evet.
Karıştırıyor muyuz?
olalım.
Ne?
Öykü çok felsefik yaklaşıyor olaya. <laughs> Çok ciddiye alıyor bütün yaptığı çalışmaları.
Ben karıştırıyorum.
Evet, karıştır.
Şimdi en eğlenceli kısmına geldik.
Neresi?
Tabii ki.
Bisküvileri koymaya.
Hadi bakalım başla Hilal.
Hadi.
At bisküvini.
Sen de başlayabilirsin Öykü.
Tamam.
Hadi.
Atıyorum.
Karıştır. Sen de bisküvilerini atabilirsin. Birazcık karıştır ama. Birazcık karıştır.
At karıştır, at karıştır.
Hadi sen bisküvi at, ben karıştırayım.
Bence sen at, o karıştırsın babası.
Hı.
Bazıları büyük kalmış. Onları tekrar kıralım.
Ben şimdi tekrar. Değil mi?
Evet. Öykü hepsini kendine almaya kararlı.
Yani
Çünkü kendi <laughs> pastası çok olsun istiyor. Evet Öykü. Öyküyü tutamıyoruz. Öyküyü durduramıyoruz. At Öykü. Al bütün bisküvileri. Babasına karşı Öykü. Evet Öykü. Öykü. Yeter artık, Öykü alsın isterseniz. Gerçi ben göremiyorum burada. Öykü. At Öykü. Bravo Öykü. Pasta canavarı Öykü.
çalışkan çalışkan ayrıca Öykü.
Çok çalışkan.
Ablası birazcık daha şey.
Gevşek davranıyor bugün.
Hey, çok oldu.
O karıştırmakta zorlanmayayım diye böyle yapıyor uyanık köfte. Hadi bakalım karıştırın.
Ah, karıştıramıyorum.
Sonra anne pasta yap, anne pasta. Kolay mıymış pasta yap? Yapın bakalım hadi.
Şimdi buraya eller girmeden olmaz çocuklar.
Olur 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 olur. Olur olur olur, sakın sakın.
<laughs> Tamam, anneniz evin düzeni için.
Daha önceki pastaları böyle mi yapmıştın? İnanamıyorum. Evet hadi bakalım karıştırın.
Ben yardımcı olayım.
Engel oldum sayın seyirciler. Çıldır. Çıldır Öykü, çıldır. Çıldır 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 çıldır.
Öykü çıldırdı şu an.
Evet. Önlük mönlük gitti artık. İyi ki de takmışım önlükleri falan.
Oh, wow, wow, wow. Benim mozaik pasta
Gel Öykü beraber karıştıralım. Gel tatlım ben de sana yardım edeyim. Evet böyle. Hmm.
Peki o zaman.
O zaman bir bay bay diyelim.
Bye bye. İki saatimiz oldu. Şimdi pastamızı dolaptan çıkarma zamanımız geldi. Pastamı alıyorum. Her.
Evet, dikkatlice masamıza koyalım.
Lala.
Sen de getir.
Çok mu soğuk?
Çok şok. Çok şok. Elleri olmuş.
Evet.
Evet. Şu kelepçesini aç bakalım Hilal.
Benim.
Şöyle iyice çekince açılıyor o. Evet. Dikkatlice üstten çıkaralım. Evet. Arkadaşlar işte böyle siz istediğiniz gibi süslemenizi yapabilirsiniz.
Benim pastam. Biz de üzerine renk katacağız.
Da.
Ama ben...
Ne diyoruz kızlar? Afiyet olsun arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz mozaik. Katı. Katı.